Kâfirlerin refah içinde diyar diyar dolaşmaları sakın seni aldatmasın. Bu azıcık bir dünya zevkidir, gelip geçici tatmindir. Onların mekanları cehennemdir. Orası ne kötü bir varış yeridir, ne kötü bir mekandır. Oysa Rablerinden korkanlara altlarından ırmaklar akan ve içinde temelli kalacakları cennetler vardır. Allah katındaki mükafat, iyi kimseler için daha hayırlıdır. Ehli kitaptan öyleleri vardır ki, hem Allah'a hem size indirilene hem de kendilerine indirilmiş olana inanırlar. Allah'a karşı saygı duyup, Allah'ın ayetlerini az bir pahaya değişmezler. İşte onların Rableri katında mükafatları vardır. Şüphesiz Allah hesap görmekte çok çabuktur. Ey iman edenler! Sabredin, hep birlikte dayanın, dayanışma içinde olun ve Allah'tan sakının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Amin.